Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13. sorudayız. Şöyle bir silelim. Şimdi bir işi Hasan'ın yapma hızı Hüseyin'in yapma hızının yarısıdır. Şöyle Hasan ve Hüseyin. Şimdi Hasan'ın yapma hızı Hüseyin'in yapma hızının yarısıymış. Yani Hüseyin 2V hızıyla çalışıyormuş, Hasan V hızıyla çalışıyormuş. Hasan'la Hüseyin bu işi birlikte 10 günde yapıyorlarmış. Yani hangi güçle yapıyorlar bu işi 10 günde? Hangi güçle? 3V gücüyle. Çünkü V hızıyla bu çalışıyor, 2V hızıyla da bu çalışıyor. Birlikte çalışırlarsa bunların hızları 3V olur. Güçleri, hızları, kapasiteleri 3V olur. 3V güç ile çalışarak 10 günde bitirdikleri bir işi Hasan bu işi tek başına, yani V hızıyla çalışan Hasan bu işi kaç günde bitirir? Bakın böyle basit bir orantıyla çözebiliriz. Bu orantı nasıl bir orantı acaba? Bir bakayım. Şurada hız azalmış, kapasite, güç azalmış. Bu gün ne olacak? Artacak tabii ki. Yani bu saat daha doğrusu. Gün, saat neyse bu artacak. Bir tarafta azalış, bir tarafta artış var. O nedenle ters bir orantı, yani yatayda çarpacağız. 3V çarpı 10 V çarpı X. Zaten V'ler gitti. Tek bilinmeyene düştü. X 30. Evet. Yazalım burayı da. Peki şuna bakalım şimdi. Ön lisans eski bir soru. 2006 sorusu. Bir işi Mehmet 24 günde, Ebru 12 günde bitirmektedir. İkisi beraber bu işe başlayıp 3 gün çalıştıktan sonra Ebru işten ayrıldığına göre kalan işi Mehmet kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar bu soruyu kesir cinsiyle de çözebiliriz, parça cinsiyle de. Ben genellikle bu tarz komplike soruları parça cinsinden çözüyorum. Daha kolay geliyor. Daha hızlı oluyorsun. Yok ama ben kesir cinsinden çözeceğim bu soruyu diyorsan şöyle yapmalısın. Kitaplarda falan da genelde böyle görürsünüz. İkisi birlikte 1 bölü 24 artı 1 bölü 12 İkisi birlikte çalıştılar. Kaç gün çalışacaklar ikisi birlikte? 3 gün. İkisi beraber başlayıp çarpı 3. 3 gün çalıştılar. Artı. Sonra Ebru işten ayrıldı. Kalan işi Mehmet yaptı. Peki Mehmet kaç gün çalışacak? Mehmet x gün çalışsın. Peki Mehmet o işi kaç günde bitiriyor? 24. 1 bölü 24 olacak sadece. Çünkü artık Ebru yok. Çarpı x günde o çalışsın. Eşittir 1. İşte bu denklemden biz Mehmet'in bu işi kaç günde bitireceğini bulabiliriz. Bu kesir cinsinden çözüm metodu. Peki, ben böyle çözmüyorum demiştim. Ben parça cinsinden çözüyorum bu tarz soruları. Şimdi bir de o yöntemle bakalım. Hemen 24 ile 12. 24 ile 12. Bunların OKEK'i nedir OKEK'i? 24'tür değil mi? 24 ile 12 nerede buluşur? 24'te. O zaman iş 24 parça olsun. İş 24 parça olsun. Peki Mehmet bu 24 parça işi 24 günde bitiriyorsa günde kaç parça iş yapıyordur Mehmet? Günde demek ki bir parça iş yapabilen güçte birisi. Mehmet günde bir parça iş yapabilen birisi. Peki Ebru? Ebru 24 parça işi 12 günde bitiriyorsa o da günde 2 parça iş bitirebilen birisi. Şimdi Nagihan bir şey mi dedin? Sesin gelmedi.
Bursa mı cevap?
Cevap Adana. Şimdi Mehmet bir parça, Ebru da iki parça iş yapabiliyormuş. İkisi beraber başlayıp 3 gün çalışsınlar. Şimdi ikisi beraber günde 3 parça iş yapabilen güçte insanlar oluyorlar. 3 gün çalışırlarsa ne kadarı biter işin? 9 parçası. Peki işimiz kaç parçaydı? 24 parça. Çıkart 24'ten 9'u. Bu bitti. Bu bitti. Kalan ne? 24'ten 9'u çıkart. Kalan da 15. 15 parça iş kaldı. Peki kalan bu işi tek başına kim yapıyor? Tek başına Mehmet yapıyor tabii ki. Ebru işten ayrılıyor. Peki Mehmet bu kalan 15 parça işi günde bir parça bir parça yapabiliyor ya. Günde bir parça bir parça yapa yapa kaç günde bitirebilir? 15 günde bitirebilir tabii ki. Yani böyle parça cinsinden yaparsanız bence daha seri çözersiniz. Bu yönteme alışırsanız çok rahat bir yöntemdir. Seri bir şekilde çözebilirsiniz böyle parça cinsinden.
Şimdi bu yöntemin bir daha alttaki soruda da uygulayacağım. Burayı yazalım. Şimdi bu soruda bir daha uygulayalım. Hasan 10 günde, Dilek 20 günde, Gonca Gül 30 günde. 10, 20, 30 nerede buluşur? 10, 20, 30 okeki nedir? Okek. 10, 20, 30. Tabii ki 60'tır arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki iş 60 parça olsun. İş 60 parça olsun. Şimdi arkadaşlar bu birinci kişi Hasan 60 parça işi kaç günde yapıyor? 10 günde. O zaman Hasan günde 6 parça 6 parça iş yapabilen güçte birisi. Dilek bu 60 parça işi kaç günde yapıyor? 20 günde. O zaman günde 3 parça iş bitirebilen güçte birisi. Gonca Gül bu 60 parça işi kaç günde yapıyor? 30 günde. O zaman o da günde 2 parça iş yapabilen güçte birisi. Şimdi bunun üçü beraber bu işe başlayıp 3 gün çalıştıralım bunları. Bunları biz arkadaşlar 3 gün beraber çalıştıralım. Şimdi üçü güçlerini birleştirirlerse 11 parça iş yapabilirler günde. 3 gün çalıştıralım bunları. 3 gün çalıştıralım. 33 parça iş bitti. 33 parça iş bitti. Ne kaldı peki geriye? 27 tabii ki. Kalan iş 27 parça. İş kaldı. Şimdi ne yapacakmış? Şimdi kim işten ayrıldı bakalım. 3 gün sonra Gonca Gül işi bıraktı. Kalan işi Hasan'la Dilek beraberce yapacaklar. Şimdi Hasan'la Dilek beraberce bu işi yaparken günde kaç parça kaç parça iş yapabiliyorlar? 9 parça iş yapabiliyorlar Hasan'la Dilek. Gonca Gül yok artık. Gonca Gül çıktı. Şimdi bunlar madem beraber 9 parça iş yapabiliyorlarsa kalan iş dediğin şu 27 parça işi Sen günde 9 parça 9 parça bitire bitire kaç günde yaparsın? 3 günde tabii ki. Peki soru şu. Bu işin tamamı kaç günde biter? Şıklarda 3 de var. Dikkat edin. Şıklarda 3 de var. Biz şurada arkadaşlar 3 gün zaten beraberce çalışmışlardı. 3 günde bu sürdü. İşin tamamı 6 günde biter. Dikkat edin, şıklarda 3 de var. Hemen atlamamamız lazım.
Hocam nasıl 6 oldu? Ben o kısmı anlayamadım.
Nasıl?
6 nasıl oldu? O kısmı kaçırdım. Yani 3. Ben hemen 3.
Şurada, evet, şurada hani 3'ü beraber 3 gün çalıştı ya en başta.
Evet.
Daha sonra Gonca Gül işi bıraktıktan sonra Hasan'la Dilek de 3 gün çalıştı. Dolayısıyla bu iş 6 günde bitmiş oldu. Tamamı diyor ya.
Tamam. Oldu şimdi.
Hı hı. Şıklarda 3 de var. Dikkat edin. Üçü beraber 3 gün çalıştı. Gonca Gül işten çıktı. Hasan'la Dilek de 3 gün çalıştı. Toplamda iş 6 günde bitti. Peki şöyle bakalım. Aşağı inelim. Şimdi ne diyor? Eş güçte 12 işçi bir işe birlikte başlıyor. Ve her günün sonunda işçilerden biri işten ayrılıyor. İşin tamamı 4 günde bittiğine göre işçilerden bir tanesi tek başına aynı işi kaç günde bitirebilir? Şimdi arkadaşlar gene bunu şöyle yapalım. Birinci gün parça cinsinden düşüneceğim. İkinci gün, üçüncü gün, Ve dördüncü gün olsun. Bu iş 4 günde bitmiş ya. Bu da dördüncü günümüz. Şimdi şurada arkadaşlar diyor ki eş güçte 12 işçi bir işe başlıyor. Şimdi birinci gün 12 işçi başlamış arkadaşlar. Biz şöyle diyelim. Bizim her işçimiz eş güçte değil mi? Her işçi günde bir parça iş bitirebilen güçte olsunlar. Her işçi günde bir parça iş bitirebilen eşit güçte işçiler var. 12 tanesini sen birinci gün işe başlatırsan kaç parça iş bitirirler? 12 parça iş bitirirler. 12'si beraber başlarsa. Şimdi ikinci gün işçilerden bir tanesi işe gelmiyor. Çünkü diyor ki bak her günün sonunda, yani çalışıp bittikten sonra gün işçilerden biri işe gelmiyor. Şimdi öbür gün oldu. İşe 12 işçi değil de 11 işçi geldi. Gelen o 11 işçi kaç parça iş bitirebilir? 11 parça iş bitirebilir. Öbür gün gene bir işçi gelmeyecek işe. 10 işçi gelecek. 10 işçi 10 parça iş bitirir. Dördüncü günde 9 işçi gelir. 9 parça iş bitirir. Peki diyor ki bu şekilde yapınca diyor bitmiştir diyor iş. 4 günde bitmiştir. 4 günde bitmişse bu iş, bu işin tamamı kaç parçalık bir işmiş? Bir bakayım şöyle. Bu işin tamamı kaç parçalık bir işmiş? 42 parçalık bir işmiş arkadaşlar. Bu iş 42 parçalık bir iş. Şimdi soru ne? Bir tane işçiye bu işi verseydim diyor. Bu işi kaç günde bitirebilirdi? Bir tane işçi. Zaten 42 parçalık bir işi bir parça bir parça yapa yapa bir tane işçi olsaydı 42 günde yapardı. Evet. Evet, peki. Yazdıysak devam edelim. Şimdi iş kapasiteleri eşit olan 10 işçi birlikte bir işi 12 günde bitiriyor.
Bu işin 10 günden daha kısa bir sürede bitmesi için aynı kapasitede en az kaç işçiye daha gerek vardır? Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları yaparken bizim yapmamız gereken şey öncelikle şuradaki 10 günü baz almak. O bize 10 günden daha kısa sürsün diyor ama biz şimdilik sanki 10 gün istiyormuş gibi bulalım. Yani ilk başta şurayı görmeyeceğiz. Şurayı ilk başta görmeyeceğiz. 10 günde bitmesi için şöyle soruyormuş gibi davranacağım şimdi önce. Tamam, 10 günde bitmesi için. Şimdi 10 işçi, normal orantı kuruyorum. 10 işçi birlikte bir işi 12 günde bitiriyor değil mi? 10 işçi 12 günde bitiriyor. Bana diyor ki bu iş 10 günde bitmesi için, bu işin 10 günde bitmesi için kaç işçi gerekir? Şimdi bu ters orantı nasıl çarpacağız? Yatayda tabii ki. Çarptık 120, 10, 12. Bak 12 işçi gerekiyormuş. Eğer ki arkadaşlar 12 işçi olursa bu iş, 12 işçi olursa bu iş 10 günde bitiyormuş. Peki o bize 10 günde mi bitsin diyor? Hayır. Ne diyor bakın? 10 günden daha kısa bir sürede bitsin istiyorum diyor. Peki o zaman ben de ne yaparım biliyor musunuz? 12 işçi 10 günde bitiriyorsa ben gider bir işçi daha alırım işe. İşe bir işçi daha alırım. 13 işçi çalıştırırım. 13 işçi çalıştırırım. 13 işçi çalıştırırsam iş 10 günden daha kısa bir sürede biter. Yani benim işe en azından 3 kişi daha almam gerekiyor. Çünkü zaten 10 kişi var elimde. 3 kişi daha alırsam 13 işçim olur. Ve iş 10 günden daha kısa bir sürede biter. 10 günden daha kısa bir süre demek arkadaşlar 9 gün demek değildir. Yani 9 gün 3 saat de 10 günden kısa. 9 gün 8 saat de 10 günden kısa. 9 gün 23 saat de 10 günden kısa. Dolayısıyla hani 10 günden kısa demek 9 gün demek değildir. Onu öyle düşünmeyin. 10 günden daha kısa bir süreç diyor. Evet, bir işçi daha işe alırım ve iş 10 günden daha kısa bir süre de biter. 13 işçi gerekiyor. Yani bu bir tarz arkadaşlar, bu bir kalıp. Şu kalıbı gördüğünüz anda daha kısa bir süre, şu kalıbı gördüğünüzde bu metodu uygularsınız.
Peki. Şimdi arkadaşlar şu hazırlık föyümüzde hani işi bitirme süresi eşitsizliğinden size bahsetmiştim. Şuradan. İşi bitirme süresi eşitsizliğinden bahsetmiştim. Nasıl bir eşitsizlikti bu? İki kişinin bir iş yaptığını düşünelim. İkisinin birlikte bitirme süresi her zaman en küçük oluyordu. Daha sonra hızlı olanın bitirme süresi geliyordu. Daha sonra ikisinin birlikte bitirme süresinin iki katı buraya geliyordu. Şunun iki katı buraya geliyordu. Ve en sona da yavaş olanın bitirme süresi geliyordu. Bu bütün işçi havuz problemlerinde sağlanan bir eşitsizlikti. Şurada da bunun zaten ispatını da göstermiştim size. Eşitsizlik burada da doğru çıkıyordu. Şimdi aşağı inelim bakayım sorumuza.
Bursa mı hocam?
Evet, aynen öyle. Şimdi arkadaşlar ikisinin birlikte bitirme süresi bakın 8'miş. Semih bir işi yalnız başına x saatte, Zerrin'le birlikte 8 saatte. Bakın ikisinin birlikte bitirme süresi en küçük yerde duracak her zaman. Sonra diyor ki Zerrin bu işi yalnız başına yaparken Semih'ten daha uzun sürede yapıyor. Yani yavaş olan kişi kimmiş? Yavaş kişi Zerrin'miş. Bak Zerrin'in kaç günde bitirdiği buraya gelecek. Peki Semih nereye gelecek? Semih buraya. Semih hızlı olan buraya gelecek. Peki Semih ne kadar saatte yapıyor? X, bak buraya X gelecek. Peki her zaman arkadaşlar şunun iki katı şuraya yazılmayacak mıydı? Yaz oraya o zaman onun iki katını her zaman 16. İşte zaten eşitsizlik burada oluştu. X için doğru olan aralık 8 ile 16 aralığı. Evet, peki şuna bakalım. Bakın bu da bir sınav sorusu arkadaşlar. Bu da bir sınav sorusu. Yani ÖSYM daha önce bu eşitsizlik meselesini sınavlarında sormuş. 2010 ön lisans sınavında da gelmiş. Bunu unutmayın. Tekrar karşılaşabilirsiniz. 19 için ne diyorsun Nagihan? Bir oku bakalım.
Ben burada 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 15 dedim. Oradan devam etmeyi düşündüm ama.
Yani oradan da tabii ki bir mantık kurulabilir ama yine bu eşitsizliği kullansak çok kolay olur bence.
X küçük y'denmiş.
Hı hı. Şimdi o eşitsizliğimizde zaten 4 tane kısım var ya eşitsizliğimizde. Şu kısma her zaman ne yazılıyor en küçük kısma? İkisi birden aynı işi 15 günde bitiriyormuş. Bak şuraya 15 gelecek o zaman. İkisinin birlikte bitirme süresi en sola geliyor ya, en sola. Peki bunun iki katı her zaman nereye geliyor? Şunun iki katı her zaman şuraya geliyor. Burada 30. X de Y'den küçükmüş. Yani yavaş olan Y'ymiş. X küçükmüş. X daha hızlıymış. O zaman X buraya, Y de buraya zaten mecburen. Y hangisi olabilir demiş. Tabii ki 40 olabilir değil mi? 30'dan büyük şıklarda bir tane seçenek var. Yani bu eşitsizliği kullanırsanız, yani şu sıralamayı unutmazsanız bu sorular sizin için çocuk oyuncağı. Burada x'in y'den küçük olması demek, x daha hızlı demek. Daha çabuk bitirmiş çünkü daha kısa sürede bitirmiş. Y daha yavaş demek. O yüzden y'yi büyük tarafa yazdık. X'i de küçük tarafa yazdık. Bu sorularda şöyle bir mantık var aslında. Şöyle söyleyeyim. İkisi birden 15 günde yapmış ya. İkisi birden 15 günde yapmış. Şöyle düşünecek olursanız, yani sizin dediğiniz gibi şöyle düşünecek olursak, bunun ikisi X ile Y eşit olsaydı 30-30 olurlardı. Eşit olsaydı bunlar 30-30 olurlardı. Yani şurada X Y'den küçük demiş ya. X Y'den küçük değil de X eşittir Y olsaydı, X eşittir Y olsaydı eğer, 30 30 olmak zorundaydı. Çünkü 1 bölü 30 ile 1 bölü 30'u toplarsan 1 bölü 15 yapar. Ama x y'ye eşit değilmiş ki. X y'ye eşit değilmiş. X y'den küçükmüş. Yani y yerine büyük bir şey yazacağız. Buraya büyük bir sayı yazmalıyız. Eşit değiller çünkü. Büyük bir sayı yazacaksak y'nin 30'dan büyük olması gerekiyor. Zaten 30'dan büyük bir tek 40 var şıklarda. Bu da senin düşündüğün mantık bu. Bu da olur yani. Şimdi şurada iki tane sorumuz var ya, 20 ve 21. Bunlar biraz zorlanabilirsin. Özellikle 20'de zorlanabilirsin. Ben bunlarla bugün uğraşmanı istiyorum. Ben yarın çözeceğim bunları. 20'nin cevabı Adana bulmalısın. 21'in cevabını da Ceyhan bulmalısın. Bunlarla bugün sen bir uğraş. Ben yarınki dersimizde havuz problemlerine geçmeden önce bunları çözeyim, sonra geçeyim havuz problemine. Önce sen bir şöyle bir zorlan bakalım bunlarla. Olur mu?
Bakarım ben bugün.
Tamam.